Akasya Durağı hepimizin ailesinde izlenebilecek, içimizi ısıtan güzel bir diziydi. Biz bugünlerde böyle dizileri neden göremiyoruz hiç düşündünüz mü? Bugün bu soruyu kendimce yanıtlamaya uğraşacağım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle insanların hayatına daha aksiyonlu ve daha fazla entrika dönen diziler girdi. Hepsi bir önceki bölüm ile fazlaca bağlantılı ve birini kaçırdığında olay örgüsü kopuyor. İnsanlar da ister istemez bu yeni dizilerin bölümlerini dijitalden veya televizyonlardan fazlaca takip etmek zorunda kalıyor. Akasya Durağı gibi dizilerde olay örgüsünü birkaç bölüm izlemesen de çok büyük ihtimalle önceki olanları anlayabilme şansın var. Zaten dizinin asıl bitme nedeni ise fazlaca tekrara düşmesiydi. İkinci neden olarak artık eskisi gibi televizyonu açıp tek aktivitemiz ailecek televizyon izlemek olmuyor. Herkes eline akıllı telefonlarını alıp ayrı dünyalara gidebiliyor. Ailecek aktivite artık çok da kalmamış gibi olduğundan dolayı Akasya Durağı gibi diziler günümüzde pek de tutulmuyor. Üçüncü olarak maalesef ki reytingleri sayabiliriz. Günümüz televizyon dizileri o kadar çok insanı ekran başına bağlıyor ki entrika olaylarına kitlenip bakıyoruz. Bir de artık eskisi gibi çocuk ve genç kitle televizyona çok fazla bakmadığı için orta ve yaşlı kesime yönelik diziler çekiliyor. Orta ve yaşlı kesim ise kendisini yapılan veya kurulan tuzaklara, kötü olaylara fazlaca kaptırıp iyice diziye sımsıkı sarılıyor. Dedem ve anneannemden örnek vermek gerekirse televizyona ayağındaki terliğini fırlatmadığını mı görmedim desem yoksa sevmediği karaktere karşı küfür ettiğini mi desem bilemedim ama siz mevzuyu anlamışsınızdır diye umuyorum. Fazlaca ekran süresi eşittir fazlaca reklam almak demektir. Bu da kanal sahiplerinin cebini fazlasıyla doldurduğundan dolayı sürekli saçma sapan, hiçbir anlamı olmayan sapık supuk diziler çekmeye iter. Akasya Durağı çok mu normaldi diyeceksiniz ki haklısınız, gayet absürt öğeler barındırıyordu. Ama bu absürtlükler günümüz dizileri kadar dışarıda göremeyeceğimiz ya da kendi hayatımızda yaşayamayacağımız absürtlükler değildir. Mesela Osman Aga karısı Safiye'ye sürekli saldırır ama hiçbir zarar vermez. Ya da dizinin birkaç bölümünde kamu spotu vermek amaçlı yapılan absürtlükler vardır. Bunların hiçbirisi kötü amaçla yapılmamıştır. Sürekli bir ders verme çabası olmasa bile neyin doğru neyin yanlış olduğunu gayet iyi ayırt edebileceğimiz şekilde dizi senaryosu yazılmıştır. Nuri Baba bize babalığı, Sinan nasıl üç kağıtçı olunacağını, Osman Aga ise eşimiz ile nasıl olmamız gerektiğini, Melahat Hanım ise dibe vursan da tekrardan hayata devam etmemiz gerektiğini bize net şekilde gösterirdi. Murat karakteri ise imkansızlıklar içinde nasıl çabalayıp gerçekten istediğimiz noktaya ulaşacağımızı açık açık bize sunardı. Kısacası dizinin her bölümü hem eğitici hem de eğlendirici şekilde derlenirdi. Olumsuz öğeler bulundursa bile bunlar direkt gözümüze sokulmadan ailemiz ile rahatça dizi deneyimini yaşayabileceğimiz bir yapım sunulurdu. Günümüzde tekrar dizi çekilse bile çok tutulacağını sanmıyorum. Her şey güzel bir anı olarak kaldı Akasya Durağı. Seni seviyoruz.